Yanlış söylüyorsun. Allah her yerdedir. Allah her yerde hazır ve nazırdır. Hayır efendim diyeceksin. Allah göktedir. Sen Allah'ın nerede olduğunu Allah'tan daha iyi bilemezsin. E Allah ayet-i kerimede diyor nerede olursanız Allah sizinle beraberdir. Huve ma'akum eynema kuntum. Doğrudur. Eğer kastınız Allah ilmiyle, görmesiyle, bilmesiyle, kuşatmasıyla, bütün kullarıyla beraberdir, şah damarından onlara daha yakındır diyorsanız evet doğrudur. Bunu da Allah söylediğinden dolayı doğrudur. E bunu söylesek Allah'a mekan isnat etmez miyiz? Allah mekandan münezzeh değil midir? Nerede elinde bu konuda bir ayet mi var Allah mekandan münezzehtir diye? Elinde bu konuda bir hadis mi var Allah mekandan münezzehtir diye? Sahabelerden bir tanesinin sözü mü var Allah mekandan münezzehtir diye? Zaten bir adam Allah semadadır demekle Allah mekandadır demiş olmaz. Sadece Allah'ın söylediğini ikrar etmiş olur. Allah semadadır, Allah böyle söylüyor. Allah mekanda mıdır peki dediklerinde diyeceksiniz eğer Allah deseydi ki ben mekandayım biz de derdik Allah mekandadır. Eğer Allah deseydi ki ben mekandayım biz de derdik Allah mekandadır. Fakat Allah böyle bir konuya değinmediği için bizim gündemimizde de böyle bir konu yoktur.
Tabii şöyle başlamadan bir şeyi düzeltelim. Şu konuda biz Ömer Faruk Hoca ile zaten aynı düşünüyoruz.
Buyurun.
Yani Allah'ın bir mekanda olmayacağı, bir mekanın Allah'ı kuşatamayacağı, Allah'ın cihetlerden münezzeh olacağı, yarattığı hiçbir şeyin Allah'ı ihata edemeyeceği konumuz bu değil zaten. Yani çünkü bunu söylediğimiz zaman zaten bu innallaha ganiyyun anil alemin. Allah bütün alemlerden müstahnidir. Hiçbir şeye Allah'ın ihtiyacı yoktur bu anlamda.
Biz Allah semadadır dediğimizde sanki sema Allah'ı kuşatıyormuş gibi bir algı ortaya çıkar. Mekan Allah'ı kuşatmış olur. Şimdi ben o kadar Allah semadadır diye ayet okudum, hadis okudum. Hiçbir tanesinde aklınıza şu geldi mi? Demek ki sema Allah'ı kuşatıyor, Allah istese semanın dışına çıkamaz. Geldi mi aklınıza böyle bir şey kardeşler? Fıtratını filozofların saçmalıklarıyla, şeytanın vesveseleriyle bozmayan insanların aklına bu tip sorular gelmez. Ve Allah Resulü'nün sözleri, ashabın söylemiş oldukları sözler bu işte Allah semadadır yani Allah yücedir. Sadece bu kadar, sadece bu kadar değil arkadaşım. Allah aynı zamanda semada olduğunu Allah söylüyor. Bu insanın, beşerin aklına gelen sorulara gelince bunlar filozofların ortaya attığı şeylerdir. Bunlar fıtrat ehli insanların aklına takılacak şeyler değildir.